Boca Raton'da iki buçuk milyon dolar fiyatıyla muhteşem bir malikanenin önündeyiz. Muhteşem bir galeri boşluğu bizi karşılıyor. Çok geniş bir alan. Hemen karşımızda bir su manzarası, kendi yüzme havuzu. Arkamda dört ekran var ve müzik grubunun her üyesi farklı ekranda çalıyor. Sanki bir konserdeymişsiniz gibi. Bunu yapabilirim ben de, çok mantıklıymış. Bu tarafta bir PlayStation oyun alanı iki buçuk milyon dolar fiyatıyla. Bence bu sunulan her şey bana çok mantıklı geliyor. Deniz kabuğu şeklinde bir yatak. Dolapta da deniz kızı elbiseleri var. Duvarda da deniz kabuğu desenleri mevcut. Karşıdaki yatak odasına geçiyoruz. Büyük yatak odalarından bir tanesi, çok güzel bir manzara sunuyor. Bir banyosu mevcut ve giyinme odası alanı mevcut. Geniş geniş alanlar. Evin her yeri çok iyi ışık alıyor. O anlamda çok ferah. Dördüncü yatak odası üst kattaki ana yol cephesine bakıyor. Çok iyi dizayn edilmiş. Dünyanın herhangi bir yerinde şu anda ev yaptırıyorsanız, yaptırmayı düşünüyorsanız bence bu ev size çok iyi fikirler verebilir. iki buçuk milyon dolar fiyatıyla Boca Raton, Florida gibi çok güzel bir yerde kendiniz yaşamak için bir ev almak istiyorsanız bu iyi bir tercih. Bize hemen mesaj atabilirsiniz.